Kolsuzlar Çetesi'nin yeni bir videosuna hoş geldiniz. Hearts of Iron üç rehber serimizde Fransa ile devam ediyorum. Ee, Fransa diğer büyük ülkeye göre biraz daha karışık bir ülke. Çünkü oyunun en güçlü ülkesine karşı, Almanya'ya karşı savaşmak zorundasınız. Bir de İngiltere ile önceden oynadığım için, yani bir e, serimiz olduğu için ufak da olsa Fransa e, şimdilik göstermeyi tercih ettim. İngiltere'yi ya da Almanya'yı büyük ihtimalle sona bırakacağım. Ee, şimdi gelelim Fransa'ya ne yapmanız lazım. Fransa'da öncelikle şunu oyunun başında direkt belirlemeniz gerekiyor. Sadece anakarayı mı savunacaksınız yoksa kolonilerde e, İtalyanlarla savaşacak mısınız? Anakarayı terk edecek misiniz? Bu üç durum içinde e, eğer anakarayı te- terk ediyorsanız zaten hani oyunun başlarında ne yaptığınızın hiçbir önemi yok. Çünkü buraya fabrika kursanız da asker üretseniz de anakarayı terk ettiğiniz zaman eğer Almanya Vichy'yi kurarsa, ki yapay zeka kuruyor genelde, ordunuzun neredeyse tamamını kaybediyorsunuz. Anakarayı savunacaksanız e, ona göre ilerleyeceğim. Çünkü anakaranın hani sadece bu kısmı korumakla bir yandan kolonileri korumak için yapmanız gereken şeyler farklı. Öncelikle eğer e, bir şekilde Belçika ya da Hollanda ile müttefik olabilirseniz, ki olmaya çalışın, casus atın, e, demokratlarını yükseltirin. Belki İngiltere'ye başvurabilirler bazen katılmak için. Sizin tarafınıza katılırlarsa buradan influence de yapabilirsiniz casusla beraber. Savunma yapacağınız alan çok kolaylaşıyor. Nasıl? Şimdi şöyle plan açayım. Zaten hani Fransa ile oynadığınız zaman yani oyunun üç senesi sadece Almanya'ya karşı hazırlığa başlayacağız. Şöyle diyelim. Diyelim ki hani bir şekilde Hollanda ile Belçika ile e, savaşa kattınız ya da Almanlar savaş açtı. Sizin gelecek zamanınız oldu. Şu hatta gelmeniz lazım. Şöyle. Hatta şöyle yapalım. Bunu biraz daha kalın yapayım. Çünkü çok ince durdu. Anlaşılmayabilir. Şöyle. Tamam. Bakın şu hat nehirden dolayı hani kendiliğinden geçilmesi zor bir alan oluşturuyor. E, eğer bu şekilde koruyabilirseniz hem Belçika düşmemiş olur. Belçika'dan aldığınız on on iki tümen de size kalır. Hem Hollanda'dan da eğer e, tamamen yok olmazlarsa, buradan kaçarken yok olabilirler. E, güzel bir birlik alırsınız. İngilizlerle beraber Almanları tamamen bu hat üzerinde senelerce tutabilirsiniz. Tank bile olsa bu hattan geçmesi çok zor. Çünkü nehirden çok fazla etkileniyor. Anca hani Almanya'da yapay zekanın olmayıp oyuncunun olup e, birliklere mühendis falan eklemiş olması lazım. Ya da çok ağır bombardımanla saldırıyor olması lazım.
Öbür türlü eğer siz bu hatta geçerseniz ve hani hat biraz bekleyip siper bonusunu almayı başarırsanız bu hatta hani Almanların sizi geçmesi mümkün değil. Ama diyelim ki e, Hollanda'ya ve Belçika ile müttefik olamadınız. O yüzden Almanya savaş açtı ve aniden bu hattı yok etti. Ya da siz bu senaryoya göre hazırlanmak istiyorsunuz. Ki bence en mantıklısı bu senaryoya göre hazırlanmak olur. Burada yapmanız gereken e, iki taktik var. Şimdi ilki, şunu silsek mi? Ya da şöyle yapalım. Farklı bir renkte göstermeye çalışayım bu ikinci planı. Birbiriyle karışmasınlar. Ee, bundan sonra seçmeniz gereken iki yer var. Birincisi, Maginot'u mu uzatacaksınız yoksa daha güvenli olan hattı mı koruyacaksınız? Eğer e, kendinize güveniyorsanız ben hani kontrol edebilirim hattı, fort kurduktan sonra Almanlar saldırsa da e, gerekli yerlere bakabilirim diyorsanız şu yeşil olarak seçtiğim hattı Maginot'u uzatın. Yani buraya sürekli fort üretin. Zaten land fortlar çok fazla şey, yer, şey yemezler. Ee, fabrika yemezler. Bir yandan az da olsa asker de üretebilirsiniz. E, bu hattı korursunuz. Ama diyorsanız ki ben en garanti yere gitmek istiyorum. En garanti yeri şöyle maviyle göstereyim. Şu hat, bakın şöyle. Şu alana fort yapabilirseniz mesafe olarak neredeyse aynılar fort yapmasayınız. Ama mesela şurayı korumak için e, sekiz fort yapmanız lazımsa şu hatta üç dört fort yeter. Yani daha az sayıda fort yapabilirsiniz. Bu da size daha fazla fabrika asker üretme zamanı verir. Hem de burada nehir olduğu için de geçilmesi e, şu kısma göre daha zor bile olabilir fort seviyeniz düşük olsa da. Bu planlara göre gidecekseniz de iki üç yerde açınız oluyor. Neler? Bakın şimdi diyelim ki e, ilk kırmızı bölgeyi savunacak şekilde oynadınız. Burada bazen şuralarda hani e, düzlük alanlar olduğu için deniz olsa bile yapay zeka sürekli olarak oradan saldırırsa bazen şansa şey yapabiliyor yapay zeka. Aynı yere saldırır, savaşı kaybettiğini bilir ama hiç bırakmaz. Sonsuza dek oradan tanklarla saldırır ve uçaklar da bir şekilde orayı sürekli bombalarsa nadiren de olsa hat yarılır. Yarılırsa bu kırmızı savunmanız direkt çöker. Yani mesela şurayı aldığını düşünün yapay zekanın. Önü dümdüz yollarla kaplı. Brüksel'li Brüksel'e girdikten sonra zaten arkanızı tamamen yok edecek. Bu hat burası tamamen çökecek. Hatta belki paket yiyeceksiniz. Ee, Paris'e kadar yolları bomboş olacak.
Bu kırmızı hattın açığı bu. Yani herhangi bir yerde hiçbir açık vermemeniz lazım. Yeşil hatta şöyle bir sorun var. Bakın bazı yerlere e, ikiden fazla yerden saldırılabiliyordu. Mesela nereli ol-, neresi olabilir? Bakın. Ee, şu Lille. Bakın mesela Lille iki bölgeyle saldırılabiliyor. Ama Lille düzlük bir alan. Yani bu ne demek? Şimdi diyelim siz Lille'e e, üç tümen koydunuz. İyi bir üç tümeniniz var. Karşı taraf size toplamda e, farklı farklı bölgelerden saldırabildiği için dörder dörder koysa sekiz tümenle saldıracak. Altısı aktif savaşa girdiği zaman siz iki kat düşmana karşı savaşıyor olacaksınız. Bir de uçak bombardımanı gelirse düz, düz alanda savunmanız çok zor olur. Tabii ki fortunuz var, hemen kaybetmezsiniz ama ardı ardına saldırı yerseniz bir yerden sonra burası çökebilir. Bunun dışında şu Marburg çökebilir. Ama burayı savunmanıza gerek yok zaten. Şuradan şuraya fort koyarsanız burayı koymasınız da oluyor. Onun dışında Sedan çökmez de heh, şurası çökebilir. Gene burada da bir fort yok. Philippeville'den ve Pinant'tan saldırırlarsa şuradaki birlikleri daha iyiyse burası çöker. Eğer tabii ki siz de e, farklı bir ülke gözünden bakıyorsanız, yani atıyorum Almanya olsam Fransa böyle yapıyorsa benim de yapmam gerekir bu gözünden bakıyorsanız gene buraları hedef alabilirsiniz. Lille, sonra Charles, neymiş bunun adı? Charleville-Mézières, nasıl bir isimse. Bu iki bölgelerden saldırabilirsiniz. Mavi saldırı konumunun hiçbir hani zayıf yanı yok. Bu alanı geçmek için hani yapay zekanın full denizci üretip e, sahiller sahilden bombalıyorken, yani şuradan Alman gemilerinin olduğunu düşünün artık. İngilizler varken mümkün değil. E, Le Havre'den falan yarması lazım. Çünkü bu hatta neredeyse e, açık yer yok. Şura var sadece. Bu da e, Menehould, sadece bir bölge. E, neden burası açık? Çünkü şu üst taraftan gelen bölgelerde nehir yok. Yani şuradan saldıran birlikler olursa size e, nehir bonus dezavantajını almadan saldırıyorlar. Buraya biraz daha yüksek fort koyup, yani mesela şuraya üç koyduysanız şuraya sekiz koyup bunun dezavantajını bu şekilde kapatabilirsiniz. Onun dışında bu mavi hat hani neredeyse yenilmez diyebileceğimiz bir şey yapay zekaya karşı. Peki bu hatları savunmak için nasıl asker üreteceğiz? Yani bizim Almanlara karşı nasıl hazırlanmamız lazım? Ona geçelim.
Genelde piyade üretin. A- Zaten hani Montaigne'i üste koymuş. Piyade dışında birliklere çok fazla ihtiyacımız yok. Diğerleri daha pahalı. Size olabildiğince çok asker en kısa sürede lazım. Ve çok da fabrika harcamıyor olmanız lazım. O yüzden piyade piyade e, bir tane topçu koysak mı araya? Bir tane topçu koyabiliriz. Hem Alman piyadelerine hem motorize piyadelerine karşı daha iyi olurlar. Şimdi burada iki seçeneğiniz var. Anti-aircraft koyacaksınız ya da anti-tank koyacaksınız. Şimdi anti-tank koyarsanız tanklara karşı daha yüksek hasarınız olur. Ee, medium tank falan gelirse, orta seviye tank, bunları delebilirsiniz. Ama anti-aircraft koyarsanız e, medium tankları delemezsiniz ama hafif tankları delersiniz ve şöyle bir durum olabilir. Eğer havada çok e, üstünü kuruyorsa Alman oyuncusu, birlikleriniz o uçakları vurabileceği için biraz daha rahatlayabilirsiniz kafada. Ama işte çok fazla. İkisi de çok fazla fabrika istiyor. Yok ben sadece asker istiyorum diyorsanız direkt üç piyade bir artileri olarak gidin derim. Zaten e, piyadeyi çok fazla ürettikçe e, şurada gördüğünüz infantry teori kazanıyorsunuz. Bir de bakayım practical mıydı? Daha doğrusu daha praktik, e, pratik oluyor ve daha az fabrika istemeye başlıyor sürekli olarak. Bu infantry teoriyi kastıkça o beş nokta beşin hani üçe, iki nokta beşe falan düştüğünü bile görebilirsiniz. Ki üç sene boyunca aynı tümeni kasacaksınız zaten. O tümenlerde sadece şu durumda değişiklik yapmanızı öneririm. Ee, diyorsanız ki ben hani İtalya'ya karşı da savaşacağım. Bölgemi savunacağım ya da İtalya'da İngilizlere yardım edip İtalya'yı düşüreceğim Libya kısmında. O zaman ürettiğiniz e, bir on tümeni, on tümen ideal ama e, minimum kaç derseniz altı tümen büyük ihtimal yeter. Çünkü İtalya çok fazla size kilitlenmeyecek. E, on tümeni şu şekilde yaparsanız topçuyu çıkar, mühendisi koy. Hatta piyadenin yerine ne koyabiliriz oraya? Biraz daha hafif bir şey. Armored car. Hmm. Abi hafif bir birlik lazım oraya da. Ş- Motorize koysak çok fabrikanız yer.
Ya en iyisi böyle ya. üç piyade bir tane mühendis. Afrika'ya savaşacak tümenler için de bir sekiz dokuz tane bu şekilde piyade üretirsiniz. Şey düşündüm, hani daha iyi çölde savaşabilmesi için ne yapabiliriz ama biz neyi eklersek ekleyelim, e, çok fazla birlik olursa supply consumption artacağı için buradaki altyapı kaldırmayacak. O yüzden en kolayı bir tane mühendis ekleyin. Buralarda daha iyi savaşsınlar. Normal piyadelerin yanına yeter. Topçu koymayın. Çünkü bakın şimdi topçu koyarsak ne oluyor? Ee, hatta diyelim ki bir tane topçu bir tane mühendis yaptınız. Bonus olarak güzel ama e, erzağınız üç. Az önceki iki buçuktu. on tane tümen düşünün. Ee, bir önceki yirmi beş erzak harcıyor. Bunlar otuz erzak harcıyor. Yani size farklı fazladan beş erzaklık daha altyapı lazım. Ki bunu e, Afrika'da bu topraklar vermeyebilir. Şu bölgeler hani dört ama şurası iki. Burası iki. iki, dört, iki işte. on üzerinden olan şuradaki altyapı seviyeleri çok düşük. O yüzden siz garantiye gidin. Zaten tümenin orada yazan statlarındansa nerede nasıl savaştığı çok daha önemli. Hani birlik olarak bunlar yeterli. Uçak vesaire üretmek size kalmış. Ama yani önermem. Özellikle şu savunma hattını ve yeterince askeri oluşturmadan e, uçak vesaire gitmenizi önermem. Ne kadar asker yeter derseniz, şimdi burada yüz otuz bin var. kırk üç bin burada. yüz altmış, yüz yetmiş bin. Zaten beş yüz seksen bin koyabiliyormuşuz bunun üstüne daha fazla. Yani o zaman şöyle diyelim, minimum yedi yüz bin askeriniz olsun ama maksimumu yok. Yani ne kadar koyabilirsiniz koyun. Çünkü hani en güçlü hatta olsanız bile burayı koruyacak kadar askeriniz olmazsa bir işe yaramaz. Şu hatları mutlaka iki ya da üçer tümenle doldurabilmeniz gerekiyor. Teknoloji olarak ne yaptığınız hiç önemli değil. Yani sadece siz hani bin dokuz yüz kırk bire kadar hayatta kalmaya bakacağınız için buradan mesela piyade organizasyonudur. Ondan sonra başka ne var mesela işinize yarayacak? A-, Atak mode mesela hiçbir işinize yaramayacak. Saldırmayacağız ki. Ee, bunlar da yaramaz. Sadece Infantry Warfare yarar. Ondan sonra Mass Assault yazar. Yani piyadelere moral veren. Bunun dışında eğer kısa sürede yapabilirseniz, bakalım neredeydi o?
Hı. Superior Firepower. Hani hiç zannetmiyorum yapabileceğinizi bin dokuz yüz kırk teknolojisi ama yani bir şekilde yapabilirsiniz. Superior Firepower alın. bin dokuz yüz otuz dokuzun başında falan biter belki. Ee, o zaman piyadelerinize mesela, e, bu Fransa'da savaşacaklar için ne verebilirsiniz? Bir tane daha topçu verirsiniz ya da bir tane daha piyade eklersiniz. Ama bir tane daha piyade eklemeyin. Sayıları çok artar. Gene şey yapamazsınız. Manpower karşılayamazsınız. Bir tane daha topçu, anti-tank sizde ne eksikse neye sorun yaşıyorsunuz? Yani atıyorum o sırada çok tank vardır. Tanklara sorun yaşıyorsunuzdur. Yeni piyadelerinize bir tane anti-tank koyun. Ya da çok uçak vardır. Bir tane daha anti-aircraft koyun. O şekilde kapatın. Onun dışında, e, politika, yani politikada yapacağınız hiçbir şey yok. Burada istediğinizi seçebilirsiniz ama en garantisi burada şey yapın. En başta bu adam kalsın. Infantry Practical Decay'ı veren. Bu ne işe yarıyor? Mesela diyelim sürekli piyade ürettiniz. Bir ara piyade üretmeyi bıraktınız. Bıraktığınız zaman o teoriyi, yani yapma hızını kaybetmenizi azaltıyor. Yani sürekli piyade yapacaksanız şey olmaz. Ee, hiçbir etkisi olmaz bunun. Ama fabrika şey land fort falan yapacağız ya. O sırada mesela piyade üretemiyorsanız bu adam çok işinize yarayacak. Ama sürekli piyade üretebilecek kadar fabrikanız kalıyorsa e, o zaman supply consumption gidin. Yani mesela Easy'de oynuyorsunuzdur. Biraz daha fazla fabrika vardır. E, supply consumption olanı seçin. Daha az e, erzak ister askerler hem de, de yolda da daha az kaybolur. Bu şekilde e, biraz daha fabrika açılır kendinize. Mesela şu anda supply'si on altı istiyor. Mesela onu on dörde on üçe düşürür belki. Hmm. Yani Intelligence'da da pek yapacağınız bir şey yok. Atın casusları. Şu şekle getirin. Tamam. Yani büt-, bütün casusları önce kendine ver dedik. Sonra önce düşmanı avla. Düşman yoksa National Unity'yi bunu yükselt. Ondan sonra da biraz da partiye destek ver. Peki kırk, kırk bire kadar geldi. Savundunuz. Bundan sonra ne yapacaksınız? Hmm. Bundan sonra eğer hani hattınızdan eminseniz koruyabildiğinizden şu şekilde tümenler üretmeye başlayın. Motorize, motorize, zırhlı araç. Bir de o zamanlarda eğer, e, motorize topçuyu açabilirseniz o ya da motorize uçak savar da olur. Bu tümenleri üretmeye başlayın. Motorize topçuyu açmazsanız gördüğünüz gibi soft attack biraz düşük olabiliyor. Zorunlu değil ama açmanızı öneririm. Ya da motorize ağının yerine bir tane hafif tank koyun. Hafif tank araştırmalarını yaptıysanız. Bu tümenlerden üretin. En az bir ordu oluşturun.
Ondan sonra Almanların hani biraz zayıflamasını bekleyin. Sürekli size saldırsınlar ya da Balkanlarda falan savaşsınlar. İlk orduyu oluşturduktan sonra şu hatlara ilerlemeye çalışın. Şöyle bir ok çizelim gene hemen. Bu seferki renki ne olsun? Sarı olsun hadi. Bu sefer şu hatla ilerlemeye çalışın. Bir, hani o orduyu salarsanız şu köşeden ve şu köşeden büyük ihtimal şurayı delersiniz. Şu nehire geçip burada savunun. Ondan sonra yavaş yavaş aynı ordu ya da bir tane daha ordu üretebilirsiniz tabii, size kalmış. Ee, orduyu mesela buraya getirin. Bu sefer şuraya ele geçirin. Şu hattı şöyle kapatın. Ondan sonra bir daha ilerleyin. Şurayı tamamen şöyle bir hat oluşacak şekilde kapatın. Yavaş yavaş içeri doğru ilerleyin. Zaten hani doğru bir şekilde ilerliyorsanız bu alanların hepsi ufak ya. Hemen bir tane ordu bile yeter. Ama yetmiyor diyorsunuz ya da bir şekilde yenemiyorsunuz. Zamana çok fazla asker bırakıyorsa. O zaman direkt e, bir sene bekleyin. Bir ordular birliği üretin. Yani dört ordu olsun içinde. dört orduyla zaten çok rahat geçersiniz. Almanlar size senelerce saldırdığı için yavaşlayacaklar. Siz de o zamanda ürettiğiniz güç ve manpower'la yavaş yavaş onların üstünden geçebileceksiniz. Zaten İngiltere de yardım edecek size. Fransa ölmezse İngiltere sürekli asker gönderdiği için Fransa'ya bir yerden sonra hem onlarda da asker birikmiş oluyor hem sürekli çıkartma deniyorlar Almanya'ya. Çünkü Fransa'yı yenemediği için zayıf görüyorlar. Almanya'da yapay zeka olarak Fransa'yı yenemediği zaman ne yapacağını şaşırıyor. Yani bazen seni yenememişken Sovyetlere savaş açıyor. Ya da e, bu Balkan devletlerinde saçma sapan savaşlara gidiyor. Afrika'ya falan gelmeye çalışıyor. Bu tür avantaj, hani bu tür şeylerden faydalanırsanız çok rahat şu hatta geçersiniz. Zaten ondan sonra Berlin'e kaldık şuradan. Orada şey diyenler olabilir. Hani Fransa olup oyunun başında Almanya'ya saldırabilirsiniz. O da bir taktik ama e, hani biraz nasıl söyleyeyim? Exploit gibi bir taktik. Yani bin dokuz yüz otuz altıda eğer siz Almanya'ya savaş açarsanız Almanya'yı rahat rahat yenebilirsiniz. Biraz dikkat ederseniz tabii. Tam rahat rahat demeyeyim. O profesyonel bir oyuncu rahat rahat yener. Diğerleri de hani biraz dikkat ederse yenerler. Çünkü bin dokuz yüz otuz altıda Almanya'nın hiçbir şey yok. O yüzden hani bütün oyun modelini biraz daha e, oyunu gerçekçi oynamaya çalışıyorsanız olarak anlattım. Onun dışında Almanya'ya karşı yapmanız gereken bir şey yok. Zaten denizde sorun değil. Sadece heh, gemilerinizi Fransa olarak efektif kullanmaya bakın.
Bu, bu kısımlarda çok fazla İtalyan gemileri olacak. Sizin konvoylarınızı vurmaya çalışacak. İtalyan gemilerini dürtün, olabildiğince yok edin. Zaten donanma rehberimiz vardı. Oradan gemileri nasıl kullanacağınızı da görebilirsiniz. İtalyanlara büyük sayıda zayiat verirseniz gemi olarak onlar bu sefer Libya'ya erzak da gönderemezler. Siz burada saldırmıyor olsanız bile İtalyanlara savaşı kaybettirebilirsiniz. Hem de Akdeniz'in de kontrolünü ele almış olursunuz. Daha da yapacak şey yok. Yani siz Fransa oynamak aslında bu kadar. Ama yapmanız gereken şey Almanya'ya direnmek. Almanya'ya direnmek için de en doğru yol şu üç yol. Multiplayer için de geçerli bu arada. Hatta multiplayer'de oynuyorsanız hmm, şu hat çok daha iyi olabilir. İngiltere de yardım edebilirse size şu hat çok iyi olabilir. Çünkü multiplayer'deki bir Almanya büyük ihtimal şu Lili ya da şurayı delecek kadar bir saldırı yapabilir size. Orta sınıf tanklarla. Ama aynısını burada yapması çok daha zor. Çünkü tek zayıf yeriniz şurası. Buraya da e, şöyle yapabilirsiniz. Benim e, multiplayer'de yaptığım bir tümendi bu. Motorize, motorize. Sonra motorize antitank vardı da. Onu normal antitank koyalım, bir şey olmaz. Sonra motorize A. Bakın sayı olarak hepsi düşük gözüküyor değil mi? iki, yedi, altı, altı. Ama bu tümen Alman tanklarını paramparça ediyordu. Doğru bir şekilde koyarsanız. Ya da buraya mühendis de koyabilirsiniz gene savunma bonusu olsun diye. Hardadağınız yüksek. E, savunmanız da var. Bu tankların yoğun geldiği yere bu birliği hızlıca götürebilirsiniz. O bölgede tankları karşılayıp vurduklarında hani çok büyük efektifliğini kesmiş oluyorsunuz Alman orta sınıf tanklarının. O da direkt savaşın devamını engelliyor. Yani tanklar biliyorsunuz biraz fazla savaşın yer kapladığı için yok edildikleri zaman e, yeni birlikler oraya gelmezse savaş bitiyor direkt. Sizin askerlerinizin dinlenecek zamanı oluyor. Onun dışında eğer Fransa ile alakalı kafanızda farklı bir soru varsa yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Gelecek videomuzda görüşmek üzere.